Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün altıgen motif çalışıyoruz. Altıgen hırka yapımına uyumlu bir motif. Dilediğiniz kadar büyütüp iki parça halinde aynı çalışmayı yapıp birleştirme yapıp bir hırka haline getirebilirsiniz. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Modelin anlatımına geçelim. Bu sefer arkadaşlar sihirli halka çalışmayacağım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. İlk çektiğim zincirime bir tane kaydırma çalıştım ve bu şekilde küçücük bir yuvarlak elde ettim. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Tığımı sardım. Bu yuvarlağın içerisine bir tane ikili trabzan. 1, 2, 3 tane zincir. Aynı yuvarlağın içine ikili trabzan. Bu trabzanlarımız toplamda 6 tane olacak arkadaşlar. Bu kenarı da trabzan olarak sayıyorum. 1, 2, 3, 3 tane zincir. Tekrar 4. trabzan, 3 zincir, 5. trabzan, 1, 2, 3 tane zincir, 1, 2, 3, 4, 5, bir tane daha yapıyoruz. 6. trabzan. Bakın bu şekilde ipimi de hafif sıkıyorum. Ortayı küçülttük. Bakın şurayı da trabzan sayıyorum diye söylemiştim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi 3 tane zincir çekiyorum. Buradan 1, 2 zincir bırakıyorum. 3. zincirime bir tane kaydırma çalıştım. Bir zincir çektim. Bakın bu şekilde bir yuvarlak oluşturduk. Şimdi ikinci sıramıza hemen geçelim. Bu zinciri söküyorum. Buradaki zincir boşluğuma bir tane kaydırma. 1, 2, 3 tane zincir, aynı boşluğa bir trabzan, kenar zincirimle 2, 3 tane zincir, tekrar aynı boşluğa 2 tane ikili trabzan. Bu şekilde gruplar oluşturacağız. 6 tane ikili su taşı yapacağız. Aralarda bir zincir çekiyorum. Hatta modele bakayım arkadaşlar. 1, 2, 3 tane pardon. 2, 3 tane zincir çekiyorum. Diğer yuvanın içerisine 2 tane ikili trabzan, 3 tane zincir, aynı yuva içerisine 2 tane ikili trabzan, 3 tane zincir, diğer yuva içerisine 2 tane ikili trabzan.
3 tane zincir, aynı yuva içerisine 2 tane ikili trabzan, 1 2 3 tane zincir, diğer köşeye geçtim. Bu şekilde 6 tane olması gerekiyor arkadaşlar. 3 zincir, 2 tane trabzan, 3 tane zincir, tekrar aynı şekilde 2 tane ikili trabzan, 3 tane zincir, aynı yuva içerisine 2 tane ikili trabzan. Hatta şuradaki ipimizi keselim arkadaşlar. Evet. Şimdi burada yapacağım işlem tekrar son su taşını da çalışalım. 2 tane trabzan, 3 tane zincir, tekrar aynı yuva içerisine 2 tane ikili trabzan. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane yuvamız oluştu. Şimdi 1, 2, 3 tane zincir. Buradaki 3. zincirime bir kaydırma çalışıyorum. Bu su taşının ortasındaki 3 zincire bir kaydırma yaparak buraya geçiş yapıyorum. Şimdi burada arkadaşlar modelin kurulumuna başlıyoruz. 1, 2, 3 tane zincir, ikili trabzan. 1, 2, 3 zincir, aynı noktaya 2 tane ikili trabzan. Bakın burası bizim birinci köşemiz oldu. Şimdi arttırmalara yavaş yavaş başlayacağız. Şimdi burada 1, 2, 3 tane zincir. Bu ara boşluğuma bir tane ikili trabzan, 3 tane zincir. Burayı da köşe yapıyorum bakın. 2 tane trabzan, 3 tane zincir. Aynı yuva içerisine 2 tane ikili trabzan, 3 tane zincir. Buradaki zincir boşluğuma bir tane ikili trabzan. Bu şekilde arttırmalara başlıyoruz. 1, 2, 3 tane zincir. Tekrar köşe yapıyoruz. 6 tane köşemiz olacak. Ortalarda da 3 zincir, 1 trabzan. 3 tane zincir, 2 tane trabzan. 3 tane zincir. Buradaki ara boşluğuma ikili trabzan. 3 tane zincir. Tekrar köşe yapıyorum. 2 trabzan, 3 zincir ve 2 trabzan. Bakın bu şekilde köşelerimiz oluyor. 1, 2, 3, 4 tane köşemiz oldu. 2 tane daha yapacağız. 3 zincir, 6 tane köşemiz olacak kısaca. 3 zincir, köşeye geldim arkadaşlar. 2 trabzan, 3 zincir, tekrar 2 tane trabzan, bir köşe daha oluşturdum. 3 zincir, ara boşluğuma ikili trabzan, 3 zincir, köşeye geldim. Son köşemizde yapıyoruz. Bu bizim 6. köşemiz.
Tekrar bir sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane köşemiz oldu. 3 tane zincir. Buradaki zincir boşluğuna ikili trabzan, 3 zincir. Buradaki bakın ilk başlangıç ve bitiş noktamız burası. Üçüncü zincirin tepe noktasına bir kaydırma çalıştım. Karşıya geçmek için de bu su taşının ortasındaki 3 zincir boşluğuna bir kaydırma çalıştım ve buraya geçiş yaptım. Bakın. Üçüncü sıramız tamamlandı. Şimdi dördüncü sıramıza geçiyorum. Tekrar köşeyle başlıyorum. Bir tane ikili trabzan, 3 tane zincir, tekrar ikili trabzan. Bakın köşemizi oluşturduk. Şimdi burada arttırmalar için model oluşturacağız. 3 tane zincir. Buradaki bir trabzanın tepe noktasına bir trabzan, 3 tane zincir, aynı noktaya trabzan. Bir tane yuva yani V oluşturduk. Bu bizim modelimiz için gerekli olan bir V olacak. 3 tane zincir. Hemen köşeyi aynı şekilde 2 trabzan, 3 zincir ve 2 tane ikili trabzan, 3 tane zincir. Burada trabzanımın tepe noktasına bir trabzan, 3 tane zincir, aynı noktaya bir trabzan. Bakın bu şekilde V'ler oluşturuyoruz arkadaşlar. 3 tane zincir, köşeye geldim, 2 trabzan, 3 tane zincir, 2 tane trabzan, 1, 2, 3 zincir. Buradaki bir tane trabzanımın tepe noktasına bir trabzan, 3 zincir, aynı noktaya bir trabzan, 3 tane zincir, köşemize tekrar aynı çalışmayı yapıyoruz. Çok kolay bir model arkadaşlar ve çok çabuk ilerleyen zarif bir model. Ben çok beğendim. Hemen sizlerle paylaşmak istedim. Bakın köşemizi tekrar oluşturduk. 3 zincir, trabzanın tepe noktasına bir trabzan, 3 zincir, aynı noktaya bir trabzan ve oluşturduk. 3 zincir, köşeye geldim, 2 trabzan, 3 zincir, tekrar 2 tane trabzan, 3 tane zincir. Buradaki bir tane trabzanımın tepe noktasına bir trabzan, 3 zincir, tekrar bir trabzan ve oluşturduk tekrar. Bu şekilde 6 tane köşemiz, 6 tane V'miz olacak arkadaşlar.
2 trabzan, 3 zincir, tekrar 2 tane trabzan. 1, 2, 3 tane zincir, trabzanımın tepe noktasına bir trabzan, 3 tane zincir, tekrar bir trabzan. Bakın tekrar köşe oluşturduk. Pardon, yuvayı oluşturduk. 3 tane zincir, hemen bitiş noktamıza geldik. 3 zincirin tepe noktasına bir kaydırma. Bu su taşının ortasındaki zincir boşluğuna bir kaydırma yaptım ve bu şekilde 1, 2, 3, 4 sıramızı tamamladık. Şimdi 5. sıramızda modelin kurulumu için başlıyoruz tekrar. 1, 2, 3 tane zincir, zincir boşluğuma bir tane ikili trabzan, 3 tane zincir, 2 tane trabzan. Burası bizim köşemiz, sizler de biliyorsunuz. Şimdi arkadaşlarım bakın, burada yapacağımız işleme dikkat edelim. Neden dikkat ediyoruz? Bir modelin kurulumunu yapacağız. Daha sonra hep arttırmalarımız bu iki kenardan olacak. Bakın, bir modeli uygularken bir tane daha, yani hem bir modele başlangıç hem bir üst sıralar için arttırmaları bu sırada çalışıyoruz. Bu sıraya dikkat edin. 3 tane, pardon, burada bir tane zincir çekiyorum, tığımı sardım. Bakın zincir boşluğuma bir tane ikili trabzan. Bakın şuradaki arttırmanın aynısı. Bir tane zincir, bu yuva içerisine, yani V'nin içerisine 7 tane ikili trabzan yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Bakın bu şekilde bir zincir, bu köşeye de bir tane ikili trabzan, bir zincir, hemen köşeye geldim. Bakın hem bir modele başlıyoruz, hem burada iki tane olması için, yani bir model, iki model, üç model, dört model, bu şekilde motifimiz büyüyecek. Köşeye geldim, 2 trabzan, 3 zincir, 2 tane trabzan, 1, ikinci trabzan. Bakın bir zincir, zincir boşluğuma bir tane ikili trabzan. Şuradaki işlemi burada da oluşturduk. Bir zincir. Buradaki V'nin içerisine de dolgu çalışıyoruz. Yani ikili trabzan, trabzan sayımız 7 tane.
5 tane oldu. 6 ve 7. Bir zincir, bir üst model için bir tane daha trabzan, yani bir tane daha model için hazırlık yapıyorum. İkili trabzan, bir zincir. Tekrar köşeye geldim. 2 tane trabzan, 3 tane zincir. Tekrar 2 tane trabzan, bir zincir, bir tane ikili trabzan, bir zincir. Bu sırayı sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 tane trabzan. Bir tane zincir, zincir boşluğuma bir tane ikili trabzan, bir zincir, köşeye geldim. 2 trabzan, 3 tane zincir, tekrar 2 tane trabzan. Bir köşe daha oluşturduk. Bir zincir, 3 zincir boşluğuma ikili trabzan, bir zincir. Buradaki V'nin içerisine de 7 tane ikili trabzan. 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 tane trabzan. Tekrar bir zincir, zincir boşluğuma ikili trabzan, bir zincir, köşeye geldim. Tekrar 2 trabzan, 3 tane zincir, tekrar 2 tane trabzan, bir zincir, zincir boşluğuma ikili trabzan, bir zincir ve içerisine de 7 trabzan, 2, 3. trabzan, 4, 5, 6 ve 7. Bakın 7 tane trabzanımızı tekrar oluşturduk. Son bir köşemiz kaldı. Bir zincir, bir tane ikili trabzan, bir zincir, köşeye de 2 trabzan, 3 zincir, 2 trabzan, bir zincir, 3 zincir boşluğuma bir ikili trabzan. Buradaki işlemin aynısını yapıyorum. Bir zincir, 7 tane ikili trabzan çalışıyoruz V'nin ortasına, boşluğuna. Kaç oldu? 4, 5, 6 ve 7. 7 tane trabzan, bir zincir, zincir boşluğuma bir trabzan, bir zincir. Buradaki üçüncü zincirime bir tane kaydırma, bu su taşının ortasına geçmek için bir kaydırma. Bakın bu şekilde Sıramızı tamamladık. Tekrar 3 zincir, bir trabzan, 3 tane zincir, 2 tane ikili trabzan. Bakın bu sırada ne yapıyoruz arkadaşlar? Şimdi bir modeli tamamlayacağız. Bir modelimizi iki model olarak hazırlık çalışacağız. Bakın şimdi burada yapacağımız işlem şurası, şurasıydı. Şimdi buradaki sırayı hem bunlara uygulayacağız hem buradaki modeli tamamlayacağız. 1, 2, 3 tane zincir. Bu bir trabzanın tepe noktasına bir trabzan, 3 zincir. Aynı noktaya bir trabzan. Bakın buradaki V'ler oluşturuyorum. Şimdi 3 tane zincir. Burada 7 trabzanım var. 1, 2 trabzan atlıyorum. Üçüncüye bir trabzan, yanına bir trabzan, yanına bir trabzan. Bakın 2 tane bu taraftan, 2 tane bu taraftan boşta bırakıyorum. Burada 3 tane trabzan çalışıyorum. Yani burada bir modelimizi bitiriyoruz. 1, 2, 3, 4 sırada. 3 tane zincir. Buradaki trabzanımın üzerine bir trabzan, 3 zincir, tekrar bir trabzan. Bakın arkadaşlarım, şimdi buradaki bir tane modelimizi daha sonra bu modelimizi bitirmiş olduk. 2 tane modele çıkardık. Yani yanlardan arttırma çalıştık. Bir model, iki model, daha sonra 3 model, daha sonra 4 model. Bu şekilde büyüyecek motifimiz. Şimdi 3 tane zincir, köşeye geldim. Köşede de 2 trabzan, 3 zincir, 2 trabzan. 3 tane zincir. Buradaki trabzanımın tepe noktasına bir trabzan, 3 zincir, bir trabzan. Tekrar yuva oluşturduk. Yani V çalıştık. 3 zincir, 1, 2 trabzan atlıyorum. Üçüncüye, dördüncüye ve beşinciye trabzan çalıştım. Başta ve sonda ikişer trabzan atladık. 3 zincir, bir trabzan, 3 zincir, tekrar bir tane daha V oluşturduk. Köşeye geldim. 2 trabzan, 3 tane zincir, 2 tane trabzan, 3 tane zincir, bir trabzanımın üzerine bir trabzan, 3 zincir, aynı noktaya trabzan. Bakın tekrar yuvalar V oluşturdum.
3 zincir, 2 trabzan atlıyorum. Üçüncüye, dördüncüye ve beşinciye birer tane trabzan, 2 tane trabzanı boşta bıraktım. 3 zincir, tekrar bir trabzan, 3 zincir, ikili trabzan. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. 3 zincir, köşemize geldik. 2 trabzan, 3 zincir, 2 tane trabzan, 3 tane zincir, bir trabzanımın tepe noktasına bir trabzan, 3 zincir, aynı noktaya ikili trabzan, 3 tane zincir, 1, 2 trabzan atlıyorum. Üçüncüye, dördüncüye ve beşinci trabzanın üzerine birer trabzan. Yani 5 trabzanı 3'e düşürdük. 3 tane zincir, bir tane ikili trabzan, 3 tane zincir, bir trabzan, 3 tane zincir, köşemize geldik. 3 zincir, 2 trabzan. 3 zincir, bir trabzanın tepe noktasına bir trabzan. 3 tane zincir, aynı noktaya ikili trabzan, 3 zincir, 1, 2 trabzan atlıyorum üçüncüye. Bir trabzan, ikinci trabzan ve üçüncü trabzan. 2 trabzan başta, 2 trabzan sonda boşta bırakıyorum. 3 tane zincir, bir trabzan, 3 zincir ve bir trabzan. Tekrar V oluşturduk. 6 tane köşemiz olacak. 6 tane de modelimiz ilk başlangıçta, daha sonra aralarda büyüteceğiz. Bakın şunlardan 6 tane olması gerekiyor. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Bu daha sonra büyüyecek arkadaşlar. 3 tane zincir, bir model, sonra 2 model, 3 model, 4 model, dilediğiniz kadar büyütüp hırka haline getirebilirsiniz. Tekrar burada 3 tane trabzan. Bakın hemen köşeye geldim. Burada da bir tane V yapıyorum. 3 zincir, bir trabzan. Tekrar 3 zincir. Buradaki 3 zincirimin tepe noktasına batıyorum. Şu şekilde bir kaydırma. Su taşının 3 zincir boşluğuna da bir kaydırma yapıp geçiş yaptım. Bakın modelimiz bu şekilde. Bir tane modelimizi tamamladık. Şimdi iki tane modelimiz olacak.
2 trabzan, pardon 1 trabzan, zincirimle 2, 3 zincir, 2 tane ikili trabzan. Bakın şimdi bir alt sırayı takip ederek bu artırmaları da aynı şekilde devam edebilirsiniz. Bakın burada bir tane zincir çekiyorum. Bakın birinci sıra, V'miz ikinci sıra, burası da üçüncü sıra. Bakın başlangıçta ne yaptıysak burada da aynı işlemi yapıyorum. Bir zincir. Bakın tekrar hem modelin kurulumunu yapıyorum hem arttırmaları için trabzan çalışıyorum. Bir trabzan, bir zincir. Yuvanın içerisine 7 tane ikili trabzan. Çok kolay bir model arkadaşlar. 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 tane trabzan, bir zincir. Pardon, buradaki ikinci trabzanın tepe noktasına bir trabzan. Hemen yuvanın içerisine geçtim. 7 tane ikili trabzan. Arttırmalarımız köşede olacak. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 tane trabzan, bir zincir, bir trabzan, bir zincir, köşeye geldik. Bakın arkadaşlarım, şimdi bir modelimiz 2 tane oldu. Aynı zamanda 3 tane olması için de hazırlık çalıştık. Hemen sizlere göstermek istiyorum. Bakın şu şekilde bir model, şu şekilde bir modelimiz 2 tane model oldu. Bundan bir sıra sonra da şu 3 trabzanları tekrar bunların üzerine de şu V'leri çalışıyoruz. Daha sonra 3 model. 3 model nasıl olacak? Bakın burada bir trabzan, ortada ikinci trabzan, burada 3 trabzan. Bunların üzerine V'ler çalışacağız ve bu şekilde 3 model olacak. Daha sonra 4, 5 derken bu şekilde büyüyecek. Bakın çok kolay ve çok güzel, zarif bir model arkadaşlarım. Bunu bu şekilde ikiye katlıyorsunuz ve çok güzel hırkalar çalışabilirsiniz. Bakın motifimiz bu şekilde. Ben şu şekilde göstermek istiyorum. Ekran resmi çekmek isteyen arkadaşlarım olursa diye. Bakın bir model, hatta şu şekilde avucuma bir model, daha sonra 1, 2 model, daha sonra 1, 2, 3 model, daha sonra 1, 2, 3, 4 model. Ben 4 modele kadar bu şekilde çalıştım. Sizlere göstermek istedim. Sizler dilediğiniz kadar bu motifi büyütüp hırka çalışabilirsiniz. Bakın böyle ikiye katlıyoruz. Şu şekilde hırka haline getiriyorsunuz. Evet. Hatta modelimi şu şekilde bırakayım. Hatta ekran resmi çekmek isteyen olursa şu şekilde açıkta yapabilirim. Evet. Yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun.